Yoksa sen bu, bu bina yoksa bizim üstümüze yıkılacak.
Tamam değil mi?
Ha, senin çocuk.
Salladı, ev salladı. Korkumuzdan kapı şeyden dışarı, kapıdan dışarı çıkıyoruz bu apartmandan. Tamam, şimdi dışarıda yok.
Yaklaşık bir yarım saat önce oldu. Valla ben yatıyordum evde. Yine e, korkutucudu valla. Allah bütün hemşehrilerimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.